Bırak sopayı, bırak. Senin ne işine girer golf işte ya?
Pardon, <laughs> bir dakika bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Eğer gözlerim beni yanıltmadıysa biraz evvel kuzenim Onur Sarıhan'la yüz yüze görüşme imkanınız oldu.
Evet efendim.
Benim de kendisine bir sürprizim olacak kuzeni olarak.
Neyle ilgiliydi?
Neyle ilgiliydi?
Sürpriz nikah töreniyle.
Aa vallahi aa, <laughs> evet. <laughs> Yaşayın be. Sürpriz nikah töreniyle ilgili, evet. Yalnız aramızda kalsın. Ailecek sır olarak tutuyoruz aramızda.
Tabii tam olarak neyle ilgiliydi?
Şöyle, talebim şu. Diyorum ki pastanın tam kesilme anında düğün pastasının içine ailecek girsek C diye patlatsak. Olmaz mı sürpriz? <laughs>
Pek mümkün değil sanırım. Yarına kadar o büyüklükte bir pasta hazırlatmamız güç.
Olsun, sağlık olsun. Neyse, araşırız.
Görüşürüz.
Allah! Alo, anacık. Babacık geliyor, hemen söylüyorum. Düğün organizasyonu, acil durum, düğün yapıyormuş bu. Yeniden evleniyormuş, evli olduğu Lale'yle. Onur Lale'yle evleniyor. Haber bu, hadi kapattım, öptüm, keep bye. <laughs> Nerelerdesiniz be gençler?
Hayırdır oğlum? Bir gerginsin. Bizi görünce bir telaşlandın sanki.
<laughs> Yo, genel.
Ya sen neredesin Erol ya? Ne işler karıştırıyorsun yani? Golfe gideceğim, hazırlandım. Ben seni bekliyorum.
Kızım, sen golf oynamayı ne ara öğrendin? Senin ataların çelik çomak oynardı, cirit atardı. Sen golfü ne ara öğrendin de ne ara bu kadar merak sardın? Aygır Woods.
Erol bak beni sinirlendirme yani. Herkes gitmiş ya, Onur'la Lale de orada. Hadi mızıkçılık yapma, da oyna benimle.
Saçmalama Erol. Filiz'i al ve git. Onur'un sürpriz nikahına git. Onur'a yakın dur. Detayları öğren. Gidelim kız. Aman golften de geri kalmayalım. Gidelim be. Bu da mı golf değil?
Hadi bakalım gidin güzel güzel oynayın, ben de gelirim biraz. Hadi.
Çok da elitte bir spor.
Evet.
Gerçekten.
Tam şu düğün gecesinde yangın alarmını mı çalıştırsam acaba? <laughs> Yok, sahte alarm olduğu anlaşılır yani, olmaz. Gerçekten oteli mi yaksam acaba? Yok bir, hayır, yok, çok abartılı olur, olmaz. Çalıştır şu saksıyı Betül, çalıştır şu saksıyı. O düğün olmamalı. Organizasyonu Onur yaptığına göre Lale'nin hiçbir şeyden haberi yok. Lale düğünden önce İstanbul'a dönerse her şey fiyaskoyla sonuçlanır. Yine burukluk, yine mutsuzluk. Ay buldum galiba, vallahi buldum. Ay ellerimi ovuşturasım var vallahi ama yavaş yavaş Betül, yavaş, sakin.
Ay dış kapının eltisi geliyor ayol yine.
Kadında radar mı var ne? Nereden biliyor bizi? Nasıl seziyor?
Hayır. Hayır diyorum ki yani böyle bir Betül savar olsa sıksak sıksak Betül'ü savsa böyle. Aerosol gibi adeta.
Kızlar, kızlar. Ay sizi arıyorum her yerde. Yakaladım sizi. Aa, ne yapıyor Songül Hanım orada? Bakın ne yapıyorsun burada? Böyle sen. Songül Hanım ne yapıyor? Çekin. Ay, güneşten mi saklanıyorsunuz siz?
Aa, no. I am tourist. I am Mary. I am Alman.
Ne? Songül Hanım?
Ay, <laughs> dalmışım. Rüyamda Almanya'daydım.
İçi geçmiş güneşten tabii. Ay canım.
Ay katılıyorum ben. Bak gene oldu.
Ne yapıyorsunuz burada böyle bakayım? Bensiz, meyve kokteylleri, meyveler, bensiz.
Ay sensiz mümkün mü acaba?
Değil. Var mı yeni dedikodular? Taze taze. Hadi verin bana.
Bak gene katılıyorum.
Ay vallahi nazar değmesin bize ya. Aynen altın kızlar gibi olduk. Değil mi kızlar?
Değil mi, değil mi?
Ya öyle olduk.
Oh.
Allah Allah. Vallahi bravo. Yemin ediyorum kızım ben üflüyorsun diye zannediyordum. Vallahi golf duayeni çıktın. Aferin kız, ne anasının gözüymüşsün. Vallahi Eye of the Tiger Woods. <laughs>
Ya bende daha ne özellikler var ya. İzleyiniz kocitom.
Filiz vallahi tebrik ederim. Çok güzel oynuyorsun.
Vallahi bu bizde aile geleneği. Ben babamdan öğrendim. Dedem de babama öğretmiş. Öyle yani dedemgillerden <laughs> geliyor. Ama ben biraz paslanmışım ya. Yoksa daha iyiyimdir yani. <laughs>
Paslanmış halim bu mu Filiz? E o zaman ben biraz daha ciddi oynamaya başlıyorum.
Hodri meydan. Buyurunuz Onur Bey yani. Denizden korksak muza binmezdik. <laughs>
Kızım vallahi bu tırtı senden ha. Tırstı şu uzun sarıyı yiyen dile benden ne dilersen. <laughs>
O zaman bu sözünü unutma.
Hadi gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.